Selamlar arkadaşlar, Matematik Dürbünü'ne hoş geldiniz. Yine güzel bir soruyla sizlerle birlikteyiz. Bilgi Sarmal Yayınlarından bir limit sorusunu birlikte çözmeye çalışalım. M ve N gerçel sayılar olmak üzere baş katsayısı negatif olan ikinci dereceden Px polinom fonksiyonu ile ilgili aşağıdakiler biliniyor demiş. İki tane bize bilgi vermiş. Buna göre 3 tane öncülümüz var. İfadelerinden hangileri daima doğrudur diyor. Şimdi Px bir polinom fonksiyon. Dolayısıyla ikinci dereceden ve baş katsayısı negatif. Yani ax kare artı bx artı c şeklinde yazarsam ben bunu a'nın sıfırdan küçük olduğunu biliyorum. Ayrıca m ve n gibi iki bir gerçel sayı tanımlamış ve bu gerçel sayılardan m n'den küçük olarak verilmiş. Limit x m'ye giderken px ile limit x n'ye giderken px'in çarpımları sıfırdan küçük olarak verilmiş arkadaşlar. Bir kere bu zaten polinom fonksiyonu arkadaşlar. Bu polinom fonksiyonu sürekli bir aynı zamanda her yerde. Dolayısıyla siz burada x yerine m yazdığınızda yine oluşturacağınız pm'yi bize direkt verecektir. Dolayısıyla bakın burada x yerine m koyduğumuzda burada pm gelmiş olur. Pm çarpı x n'ye gittiğinizde px'te de x yerine n yazdığınızda pn çarpımını elde etmiş olursunuz ve bu sıfırdan küçükmüş. Evet, şimdi yorumlara bakalım. A'mız da sıfırdan küçük. Bu arada bir parabolik bir polinom bu. Dolayısıyla kolları aşağı tarafı olmak zorunda. Koordinat düzleminde, yani grafiğimiz şu şekilde olabilir. Veya x eksenini kesmiyor da olabilir tabii bu. Ama kollar kesinlikle nerede olacak? Aşağıda olacak. Tabii bu köklerine baktığımız zaman, yani polinomun sıfırlarına baktığımız zaman bu yer değişikliği yapabilir. Yani şurada olabilir, burada olabilir. İkisi pozitif, bir negatif, bir pozitif olabilir. Şu anda nerede olduğunu bilmiyoruz. Ancak hatta köklerin olup olmadığını da bilmiyoruz. Dolayısıyla şu an öncüllere bakarak buradan yola çıkmaya çalışacağım. Px polinom fonksiyonlarının sıfırları x1 ve x2 ise m, n arasında kalır diyor bu kökler. Bakalım gerçekten de öyle mi? İşte rastgele bir tane grafik çizelim. Şurası kökleri sıfırları olmuş olsun. Buraya x1 diyelim. Buraya da x2 diyelim. Şimdi baktığımız zaman m n'den küçük olacak şekildeydi zaten. Dolayısıyla şurada m olmuş olsun. M x1 ve x2'den de aynı zamanda küçük. Dolayısıyla m'nin yeri burası. N'nin yeri ise nerede? x2'den büyük olduğuna göre n'nin yeri de burası. Şimdi yukarıdaki şartı sağlıyor mu acaba bize? Bir buna bakalım. M'nin görüntüsüne baktığınız zaman PM oluşturduğunuz PM negatif gelmiş olacaktır. Burası eksi olmalı. Şimdi N'ye baktığınızda N'nin görüntüsü de PN. Dolayısıyla PN'nin de negatif bölgede olduğunu görüyorum. O halde bunun da eksi olma zorunluluğu var. Yani biz bunları çarptığımız zaman eksi ile eksinin çarpımı artı olacağından benim öncülümü sağlamayacaktır arkadaşlar. Dolayısıyla olamaz. M, N bu şekilde yapamayız. Peki ya hocam işte grafikte biz Böyle bir grafik çizdik. Burada olmadı. Daima doğrudur'u soruyor. Bir tane olumsuz bulmamız bizim için yeterli ama öncülde olabilir var. Bakın buraya da dikkat edelim. Px polinom fonksiyonlarının sıfırları bu olabilir diyor. Acaba oldurabilir miyiz biz böyle bir şey? Diyelim ki grafikte şöyle bir yerde olsun. Şurası yine x1 olsun. Şurası x2 olsun. Şimdi şurada bir yerde m olsun yine. Şurada dışarıda da n olsun. Bakın bu şekilde yapmış olsanız da görüntüler ikisi de negatif bölgeye kayıyor, görüyor musunuz? Yani eksi ile eksinin çarpımı artı oluyor. Şu an gene bunu beceremedik. Şu sol taraftan gelmiş olsak, şöyle yapmış olsak grafiğimizi. Şurası x1 olsa, şurası x2 olsa, şurası m olsa, şurası n olsa. Bakın görüyor musunuz? Yine hiç negatiflikten kurtaramıyorum ben grafiğimi. Dolayısıyla m'nin görüntüsü ve n'nin görüntülerinin çarpımı pozitif olmak zorunda arkadaşlar. Bu olamaz. Birinci öncülü eledik. İkinci öncülümüze geçelim. Px polinomunun sıfırlarından bir tanesi m ile n arasında olmak zorundadır demiş. Şunu bir siliyorum arkadaşlar. Şimdi bakalım gerçekten öyle mi? Ki bana da öyle geliyor. Sanırım öyle olacak. Diyelim ki grafik şöyle bir şey olsun. Bak şimdi burası x1, şurası x2. Siz m ve n'yi alırken kesinlikle bir tane kökün arasına almak zorundasınız ki atıyorum buraya m'yi aldıysanız şu diğer tarafa da n'yi alacaksınız ki n'nin birinin görüntüsü negatif çıksın, diğerinin görüntüsü de pozitif çıksın ki PM ve PN'nin çarpımları negatif olabilsin arkadaşlar. Yani burada PM pozitif çıkar, burada da PN negatif çıkar. Dolayısıyla çarpımları negatif çıkmış olur. Peki her zaman bu daima doğruluk var mıdır bununla ilgili? Bir de diğer grafikten bakalım. Şöyle diyelim mesela. Şurada x1 olsun, şurada x2 olsun. Şurada şu arasında yapalım. Yani diğer kökün arasında olsun. Bu m olsun, bu da n olsun. Çünkü m n'den küçük zaten. Bak burada da m negatif, n pozitif geliyor. Her halükarda çarptığımız zaman arkadaşlar negatif elde ediyorum ve benim öncülümü sağlıyor. Peki grafiği hala zorluyorum. Biraz daha şöyle olmuş olsaydı, burada x1, şurada x2 olsaydı ve yine m burada olacaktı. N de dışarıda bir yerde olacaktı ve m'nin, düzeltiyorum, ikisinin arasında demişti. Şurada bir yerde olacaktı n. O halde m'nin görüntüsü bak negatif, n'nin görüntüsü ise pozitif. Demek ki bu şekilde de oluyor. Şunda da yapsam, x2 kökünün arasında yapsam biri pozitif, biri negatif geliyor. Yani her halükarda bir tane kökün arasında olacak. M, N arasında bir kök olacak, öyle söyleyeyim. Şimdi M ile N arasındadır dedik. Bu kesinlikle doğru. Birinci öncülümüze yanlış demiştik. Peki üçüncü öncülümüze bakalım. K negatif gerçel sayı ise K'yı negatif olarak aldık. Burada PM çıkmış olacak limitini aldığımız zaman. PM'nin kesinlikle ne olması lazım peki ifadenin sıfırdan küçük çıkabilmesi için? PM kesinlikle negatiftir diyor. Abi ben biraz önce PM'yi pozitif de bulabilmiştim. Neredeydi o PM'ni pozitif bulduğum? İşte şu birincide.
Ne yapmıştık? Burada M'nin görüntüsünü pozitif bulmuştuk. Şurada da N'nin görüntüsünü negatif bulmuştuk. Yani PN'yi negatif bulmuştuk. PM pozitif de olabilir, negatif de olabilir. Dolayısıyla bu her zaman doğru değildir arkadaşlar. O halde doğru cevabımız yalnız 2'dir diyebiliriz sevgili gençler. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.